Bugün hepimizin zaman zaman yaşadığı ama çoğu zaman önemsemediği bir konudan bahsetmek istiyorum. Dalgınlık ve unutkanlık. Gün içinde bir şeyi unuttuğun oluyor mu? Ya da bir yere bakıp dalıp gittiğin? Eğer cevabın evetse yalnız değilsin. Artık hepimizin hayatında bu tür anlar çok sık yaşanıyor. Önce küçük bir ayrım yapalım. Dalgınlık dikkatimizin o anda başka bir yere kaymasıdır. Mesela biri sana bir şey anlatıyor ama sen zihninde başka bir şey düşünüyorsun. Unutkanlıksa daha çok bilgiyi hatırlamakta zorlanmaktır. Anahtarı nereye koyduğunu unuttuğun anları düşün. İşte o. Peki neden oluyor bunlar? Aslında çok tanıdık sebepler var. Stres ve kaygı odağımızı dağıtıyor. Uykusuzluk beynin kendini toparlamasını engelliyor. Beslenme eksikleri, özellikle B on iki, D vitamini ve omega üç zihinsel performansımızı etkiliyor. Ve tabii ki ekran bağımlılığı. Sürekli bildirimler, sosyal medya, aynı anda bir sürü şeyle uğraşmak beynimizi iyice yoruyor. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle biraz kendimize dönüp bakmamız lazım. İyi bir uyku şart. Sağlıklı beslenmek, yani ceviz, balık, sebze gibi beyin dostu yiyecekleri tüketmek gerçekten işe yarıyor. Hafif egzersiz, yürüyüş, hatta on dakikalık meditasyon bile zihnimizi toparlayabiliyor. Hafıza oyunları, bulmacalar da beynimizi canlı tutmak için güzel araçlardan. Bir de ara sıra ekranlardan uzaklaşmak lazım. Yani dijital molalar kafayı boşaltmak için birebir. Ama eğer tüm bunlara rağmen dalgınlık ve unutkanlık seni ciddi bir şekilde etkiliyorsa bir uzmandan destek almak çok kıymetli bir adım olabilir. Kısacası yalnız değilsin ve bu durumu iyileştirmek senin elinde. Blog yazımızda bu konunun detaylarını paylaştık. Göz atmak istersen seni bekliyor. Zihnine iyi bak, kendini unutma.